Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Başkan Erdoğan, Netanyahu'ya rest çekti, son dakika İsrail kararı. Siyasi ve askeri. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Konuşmasında İsrail'in Gazze'deki saldırılarına değinen Erdoğan, Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren bir kurtuluş ve mücahitler grubudur, dedi. Başkan Erdoğan ayrıca, ben hayatımda bir kere bu Netanyahu denilen adamın elini sıktım. Tabii iyi niyetimiz vardı, suistimal ettiler. İsrail'e gitme projemiz vardı, iptal ettik. İyi niyetimizi suistimal ettiler, ifadelerini kullandı. Erdoğan, saldırıların bir an önce son bulması amacıyla Türkiye'nin garantörlük teklifinin geçerli olduğunu belirterek, Türkiye sorumluluk almaktan asla kaçınmayacaktır. Garantörlük meselesini gerçekçi çözüm getirmeye yönelik en etkili yöntem olarak görüyoruz. Siyasi ve askeri varlığımızda Filistin tarafının garantörü olmaya hazırız. Filistin-İsrail Barış Konferansı'nı öneriyoruz. Garantörlük teklifimiz başta olmak üzere uygulamaya dönük adımlara her iki tarafın da ihtiyacı var, dedi. Başkan Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları şu şekilde. Cumhurbaşkanlığı olarak meclise sunduğumuz önemli bir düzenlemede 2024 bütçesidir. Bütçemizin temel önceliği depremde yıkılan şehirlerimizin ayağa kaldırılması ve depreme karşı alınacak önlemlerdir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.